Çoğu kedi sahibi aslında farkında olmadan kedisinin kafasını yanlış şekilde okşuyor. Ve inanın bana, bu kediniz için en iyi ihtimalle keyifsiz, en kötü ihtimalle ise rahatsız edici bir deneyim oluyor. Hele ki sürekli aynı şekilde yaparsanız. Bu durum sizinle kediniz arasındaki bağı bile zedeleyebilir. Peki ama hangi hataları yapıyoruz? Eğer sen de kedinin kafasını okşamayı çok seviyorsan, ki hangi kedi sahibi sevmez, o zaman sakın bu yedi yaygın hatayı yapma. Hazır mısın? O zaman başlayalım. Hata bir. Kedi sahiplerinin yaptığı en büyük hatalardan biri, özellikle yeni tanıştıkları bir kediye dokunurken oluyor. Çoğu insan daha selam bile vermeden elini kedinin kafasına doğru uzatıyor. Ama dur bakalım, hepimiz kediler kafadan sevilir diye biliyoruz değil mi? Asıl mesele nereden değil, nasıl okşadığımız. Aslında kediler kafalarının kaşınmasına bayılırlar. Ama doğru adabı göremezlerse işler çabucak tersine dönebilir. Şöyle düşün, İlk kez gördüğün bir iş arkadaşın var. Daha tanışmadan senin elini aniden kapıyor. Ne hissedersin? Tuhaf, garip, hatta biraz rahatsız değil mi? Halbuki tokalaşma dediğimiz şey karşı tarafın elini uzatmasıyla başlar. Sen istersen kabul edersin, istemezsen etmezsin. Yani olay tokalaşmakta değil, izin verilip verilmemesinde. Kediler için de durum aynı. Hele ki daha yeni tanıştıkları bir insansan, yüzlerine doğru ansızın gelen bir el onlar için tehdit gibi algılanır. Doğru olan yöntem şu. Önce elini yavaşça kedinin burnuna doğru uzat. Bırak koklasın, seni tanısın. Eğer hoşuna giderse zaten başını sana doğru uzatacak ve teması o başlatacak. İstemiyorsa da hafifçe geri çekilir. Yani kısacası kedinle tokalaşmadan kafasını okşamaya kalkma. Hata iki. Köpekler ve kediler. Popüler kültürde hep yan yana gösterilir. Ya klasik sözlerde olduğu gibi cats and dogs derler ya da çizgi film ikilisi Garfield'la Odie gibi düşünün. Ama işin aslı şu, köpek ve kedi tamamen farklı iki dünya. Yine de çoğu insan, özellikle de sadece birine alışkın olanlar, bunları birbirine benzetme hatasına düşüyor. Mesela kedi sahipleri köpekleri daha büyük, daha eğitilebilir, kuyruk sallayan kediler gibi görme eğiliminde. Köpek sahipleri de kedilere bakınca uzaktan seven, miyavlayan köpek gibi düşünebiliyor. Ve işte buradaki yanlış düşünce yüzünden büyük hatalar yapılıyor. Bir köpek sahibi bir kediyle karşılaştığında ona köpeğine davrandığı gibi davranmaya çalışıyor. Ama unutmamamız gereken şey şu. Kediler köpeklerden çok daha küçük, daha hassas kemiklere sahip ve narin hayvanlar. Köpeğe yapılan o sert okşamalar, hatta bazen hafif pıt pıt vuruşlar kediler için can acıtıcı olabilir. En iyi ihtimalle rahatsız edici olur. Doğru olan kediyi çok daha nazik ve dikkatli şekilde sevmek. Böylece hem sen keyif alırsın hem de kedin bu anın tadını çıkarır. Yoksa işler hızlıca tersine dönebilir. Hata üç. Kedilerimizin en tatlı yanlarından biri o yumuşacık, pamuk gibi tüyleri değil mi? Birçoğumuz dayanamayıp hemen o sevimli kafayı dağıtmak, tüylerini karıştırmak isteriz. Ama işte tam da burada büyük bir hata yapıyoruz. Çünkü kedilerin tüyleri asla ters yöne doğru okşanmamalı. Bunu yaptığında kedin rahatsız olur ve ardından uzun süre kendi tüylerini düzeltmekle uğraşır. Düşünsene, biri sana sevgisini göstermek için sürekli saçını darmadağın ediyor. Hoşuna gider miydi? Eminim bırak artık derdin. Kediler için de durum aynı. Onları her zaman tüylerinin doğal çıkış yönüne göre okşamalısın.
Yani kafasının üzerinden başlayıp sırtına ve kuyruğa doğru gitmek, doğru yöntem budur. Burnuna doğru ters okşamaksa işte o hiç hoşlarına gitmez. Hata dört. Kedilerin kafasını sevmeyi kim sevmez ki? Onlar da bundan hoşlanır. Ama bu kafalarının her yerine dokunabileceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü kediler bu konuda oldukça seçici. Yanlış yere dokunduğunda seni patiyle uyarma ihtimalleri çok yüksek. Peki neresi doğru? Genelde kafasının üstü ve kulaklarının dip kısmı, işte en güvenli bölgeler bunlardır. Ama dikkat! Kulakların kendisine dokunmak çoğu kedi için hiç hoş değildir. Bunu da zaten kulaklarını hızla oynatarak sana gösterirler. Bir diğer uzak durman gereken bölge gözlerin etrafı ve burnunun üst kısmı. Ama en önemlisi bıyıklar. Bıyıklar kedinin dünyayı hissetmesini sağlayan özel antenler gibidir. O kadar hassastırlar ki havadaki en ufak hava akımını bile algılayabilirler. Düşünsene, böyle bir hassas sensöre senin kocaman parmağın değiyor. Ne olur? Kedin resmen sensör patlaması yaşar. Bıyıklara dokunmak kedine aşırı rahatsızlık verir, hatta acı bile hissetmesine neden olabilir. Kısacası kedinin başını severken sadece güvenli bölgelerde kal, aksi halde ilişkini riske atabilirsin. Hata beş. Kediler hakkında kedi sevmeyenlerin en sık söylediği şey şu: bu hayvanlar durduk yere tırmalıyor. Ama işin gerçeği bambaşka. Kediler aslında sebepsiz yere saldırmaz. Sadece biz insanlar onların uyarı işaretlerini fark edemeyiz veya yanlış yorumlarız. En net uyarı işaretlerinden biri kuyruktur. Kediler kuyruklarını duygularını anlatmak için kullanır. Eğer kuyruğu hareket ediyorsa bu sana artık yeter demenin ilk adımıdır. Kuyruğun hareketlerini dikkatle incele. Hafif hafif kıpırdatıyorsa, rahatsızlık ufak ama seni uyarıyorum demektir. Hızlı kıvrılıyorsa veya sallanıyorsa, gerginim, sınırlarımı zorlama mesajıdır. Ve en sonunda kuyruk sert bir şekilde sallanırsa veya tırmalama başlarsa, o zaman gerçekten durmalısın. Bir başka ipucu. Kediler sadece kuyruklarıyla değil, kulak ve göz hareketleriyle de uyarı verir. Kulaklarını geri yatırır, gözlerini kısar veya hızlıca bakışlarını çevirirler. Tüm bu işaretleri fark etmek hem kedinle güvenli bir bağ kurmanı sağlar hem de okşama seansını keyifli bir şekilde bitirmeni. Erken fark etmek çok önemli. Böylece kedin belki biraz erken bırakılmış olmasına rağmen mutlu olur, sen de tırmık yemekten kurtulursun. Kısacası uyarıları görmek ve saygı göstermek kedinle arandaki bağı güçlendirir ve her okşama keyifli hale gelir. Hata altı. Kediler kendilerini sürekli yalayarak temizler. Hatta birbirlerini de öyle temizlerler. Bu da demek oluyor ki tüylerinin üzerinde ne varsa bir şekilde ağızlarına da giriyor. Kulağa biraz iğrenç gelebilir ama aslında çok da kötü değil. Kedilerin mide yapısı ve bağışıklığı oldukça güçlüdür. Biraz toz, biraz çamur yalasalar sorun olmaz. Hatta yuttukları tüyleri daha sonra o meşhur tüy yumağı şeklinde kusarak dışarı atarlar. Ama dikkat! Her şey masum değil. Bazı bitkiler kediler için ciddi tehlike oluşturabilir. Mesela zambaklar, laleler ve bazı süs bitkileri küçük miktarlarda bile kediler için ölümcül olabilir. Mutfaktaki kahve, çikolata, soğan, sarımsak gibi gıdalar da ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Mide bulantısından kalp çarpıntısına hatta nöbete kadar gidebilir. Peki ne yapmalı?
Eğer ellerinde böyle bir şey varsa, özellikle çiçeklerle uğraştıysan veya insan yiyeceklerine dokunduysan, kedine dokunmadan önce ellerini güzelce yıka. Hatta şöyle düşün, kedinin yalayacağı tüylerin güvenli olduğundan emin olursan hem sağlık riskini ortadan kaldırırsın hem de kedin huzurlu bir şekilde kendini temizler. Küçük bir alışkanlık gibi görünse de bu basit önlem kedin için büyük fark yaratır. Unutma, sağlıklı bir kedi mutlu bir kedidir ve mutlu bir kedi seni daha çok sever. Hata yedi. Kediler ne yaparsa yapsın tatlı görünür, kabul edelim. Ama her tatlı göründüklerinde dokunmamız gerektiği anlamına gelmiyor. Özellikle yemek zamanı. Ev kedileri her zaman mama bulabilir ama onların vahşi içgüdüleri hala canlı. Düşünsene, doğada yemek yerken bir başka hayvan yaklaşırsa ne olur? Yemeğin çalınabilir veya sen av olabilirsin. Bu yüzden kedin yemek yerken sevilmekten hoşlanmaz. Sürekli rahatsız edersen mamasından bile soğuyabilir. Hatta bazı kediler yemek kabını tamamen terk edebilir. Doğru yöntem şu: yemek sonrası sevme zamanı. Yemekten sonra kedin hem rahat olur hem de gösterdiğin ilgiyi çok daha keyifle kabul eder. Bir de ek bilgi: kediler yemek yerken sadece seni değil, etrafı da dikkatle incelerler. Küçük bir ses, bir gölge, hatta senin parmağının hareketi bile dikkatlerini dağıtabilir. Bu yüzden yemek anı onlar için özel bir alan. Yani tatlı görünümleriyle bizi kandırmalarına izin verme. Kedine doğru zamanda ve doğru şekilde ilgi göster. Böylece hem sen hem de kedin bu anların tadını çıkarır. Ve unutma, kedinin mutluluğu senin elinde. Doğru yerde, doğru zamanda gösterdiğin sevgi her zaman karşılığını bulur. Eğer bu videoda öğrendiklerin işine yaradıysa lütfen kanala abone olmayı unutma. Kedilerinle yaşadığın komik veya tatlı anları yorumlarda paylaş. Belki bir sonraki videoda senin kedin de konu olur ve tabii arkadaşlarınla paylaşmayı sakın unutma. Eğer bu videoyu sevdiysen kanaldaki diğer videolara da mutlaka bir göz at. Hem uzun videolar hem de kısa shortslarda kediler hakkında seni şaşırtacak bir sürü bilgi var. Ayrıca beni TikTok ve Instagram'da da bulabilirsin. Orada da her gün kedilerle ilgili kısa, eğlenceli içerikler paylaşıyorum. Destek olmak istersen abone olman ve yorum bırakman gerçekten çok değerli. Birlikte bu güzel kedi dünyasını daha çok kişiye ulaştıralım. Görüşürüz kedi sever dostum.